Evet, bu borsa meselesi üzerinde çok tartışılan konulardan bir tanesi. Daha geçenlerde e, batılı bir önemli isim borsanın artık bir kumara dönüştürüldüğünü söylüyordu. Haklı olarak. Dolayısıyla insanlar borsada e, şirketleri halka arz ediyorlar ve e, bu halka arz edilen şirketler de bir yandan finans ihtiyacını gidermiş oluyor, diğer yandan da çok ortaklı şirketler haline gelmiş oluyor. Zaman zaman kar dağıtımları oluyor veya insanlar şirketlerin hisselerini ihtiyaçları olduğunda başkalarına devir edebiliyorlar. Fakat bu e, pratikte böyle olmuyor. Pratikte bir takım e, nedenlerle, bir takım suni dalgalanmalarla e, çok hızlı bir şekilde e, gerçek olmayan değerlere ulaştığı ve yine bir takım manipülatif hareketlerle e, gerçek değerlerinin altına şirketlerin değerlerinin çekildiği ve e, amiyane ifadesiyle, özür dilerim dinleyicilerimizden, keriz silkeleme hareketleriyle e, bir takım sermaye sahiplerinin, kapital sahiplerinin borsada istedikleri gibi at oynattıklarını zaman zaman takip ediyoruz, görüyoruz, hissediyoruz. Dolayısıyla e, borsa doğru işlemesi durumunda güvenli bir liman olması gerekirken maalesef bu tekim, bu tür e, eylemler e, yüzünden tamamen spekülatif bir alana açılmış hale geldiğini görüyorum ben şahsen. E, şirketlerin hisselerinin bu şekilde borsa üzerinden devrinin yanı sıra bir takım kıymetli e, madenlerin ve e, bir takım emtianın da borsada satıldığını görüyoruz. Nitekim bu tür e, zirai mahsuller borsaya açılıyor ve böylelikle çiftçinin mağdur edilmemesi e, gündeme getiriliyor. Fiyatın gerçek olarak şekillenmesi ve açık pazar şartlarında şekillenmesi, böylelikle herkesin emeğinin karşılığını alması gibi bir hedef güdülürken orada da yine bakıyorsunuz bir takım e, büyük devletler, bir takım e, deniz aşırı şirketler, e, bir takım büyük fonlar e, istedikleri bir takım e, mallar üzerinde yine e, yüklü miktarda alımlar yaparak bunlar üzerinde de spekülatif eylemler oluşturabiliyorlar. Böylelikle insanların çok ciddi anlamda e, zarar gördüğünü, fakir fukaranın neticede efendim fakirliğinin daha da arttığını görüyoruz. Bugünlerde yaşadığımız işte E, söylenenlere göre ben e, bir iktisatçı değilim. E, siyasal iktisadı da e, takip etmek durumunda değilim. Ama Çin'in yoğun bir şekilde işte bir iki senedir gıda stokladığı, bundan dolayı da e, gıda fiyatlarının gelecek senelerde daha da artacağı yönünde. Yine işte bir takım büyük şirketlerin stokçuluk yaptığı, büyük şirketlerden kastım yerel ölçekte şirketler değil, bunlar küresel şirketler, büyük fonlar. Dolayısıyla böyle bir ortamın içerisinde bir insan işte hububat borsasından pirinç alıyor, mercimek alıyor, buğday alıyor. Eğer bu alım satımlardan maksat adam buğday işi yapıyor, efendim mercimek işi yapıyor, bu mercimeği satacak toptancısı veya parakendecisi ise bunu alıp dükkanında satması veya deposunda bulundurması veya deposu olan birinden işte şu kadar filan vadede teslim edilmek üzere almasında bir sakınca olmadığı gibi, bir mahsur olmadığı gibi, eğer insanların kolayca gıdaya ulaşabilmeleri niyetini taşır, Cenab-ı Allah'ın kullarının afiyetle ihtiyaçlarını görmelerini hedeflerse sevap da kazanır. Fakat böyle bir ticareti yokken, yani gelen seneler, önümüzdeki seneler Yusuf Aleyhisselam'ın e, Firavun'un rüyasını tabir ettiği gibi bolluk seneleri bitiyor, şimdi kıtlık seneleri gelecek. Bu kıtlık senelerinde ben e, paramın değerine değer katayım türünden ihtiyacı olmadığı halde, meşguliyet alanı olmadığı halde bu tür şeylere yönelmesi doğru değildir diye düşünüyorum. Bunların e, bir fırsatçılık olduğunu, bir stokçuluk olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü ihtiyacı olan insanlar buğdayı aldıklarında ihtiyaçlarını görürler. Ama ihtiyacı olmayan, stoklama yapmak üzere birileri eğer bu tür malları alıyorlarsa o zaman bu malların fiyatları piyasada artar. Artınca da yine bundan fakir fukara, e, düşük gelirli insanlar zarar görmüş olurlar. Bugün maalesef suni olarak fiyatların artışının arkasındaki sebep de budur. İnsanlar ihtiyaçlarını değil, ihtiyaç fazlalarını alıyorlar ve sanki e, kıtlık olacakmış gibi bir yıllık, iki yıllık stoklamalar yapıyorlar. Ondan sonra buzdolaplarında, dolaplarda, raflarda kullanım tarihi geçmiş olan ürünleri ayıklamayla, onları atmayla meşgul oluyorlar. Hatta zaman zaman haberlerde de görüyoruz, işitiyoruz ki işte domatesler denize dökülmüş, bilmem e, limonlar tarlaya atılmış. Bunun sebebi e, aşırı bir hırs ve tamahkarlık olmuş oluyor.
İnsan ihtiyacı olan şeyi alır ve yine insanların ihtiyacını karşılamak için eğer ticaretini yapıyorsa bir şeyi alır. Bu kardeşlerimize benim tavsiyem, yani elbette her insan parasının değerini muhafaza etmek ister. Paranın değerini para cinsinden bir şeyle muhafaza etme hakkı herkesin en tabii, e, hukuki ve dini hakkıdır. Ama bu tür insanların veya hayvanların gıda olarak kullandıkları, tükettikleri maddeler üzerinden işi olmadığı halde, meşguliyet alanına girmediği halde stokçuluk yapmak anlamına gelebilecek alımlar, tutumlar, bunlar piyasa dengeleriyle olumsuz oynama anlamına geleceği için Hazreti Peygamber Efendimizin hadislerinin yekününden anladığımız piyasaya her türlü olumsuz etki yapabilecek enstrüman yasaklanmıştır. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki kişi bir alışveriş yaparken alma maksadı olmaksızın sırf fiyatı kızıştırmak, artırmak için araya girmeyi yasaklar. Burada da bir kimse eğer buğday ihtiyacı var da buğdayı alıyorsa diyecek bir şey yok. Ama buğdayı almıyor, buğdayı efendim bir e, parayı değerlendirme vasıtası olarak görüyorsa bu yanlış yapıyordur. Ama buğday ticareti yapıyorsa, ihtiyacı olduğunda efendim kardeşimiz diyor ya e, T M O'da bunun fiziki karşılığı da var, oradan çekme imkanı varsa bu tür enstrümanları kullanabilir. Değilse kullanmasının doğru olmadığı kanaatindeyim.